Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde PHP ile dosya yükleme işlemlerinden bahsedeceğim. PHP ile dosya yüklerken dosyanın bir takım özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Alıyoruz daha doğrusu. Mesela boyut, ondan sonra tipi veya uzantısı tarzında. Şimdi bu dersimizde hemen bunlara değineceğiz. Bir sonraki dersimizde de yükleme işlemini gerçekleştireceğiz. PHP taglerimizi açalım. Biraz şöyle yakınlaştırayım. Hemen bir PHP'nin dışına bir form tag'i açalım. Form. Metodumuz ne olacak? Post. Action aynı sayfa action olsun. Yani test PHP. Buraya ekstra bir şey daha yazacağız. Bunun nedeni de dosya yükleme işlemi gerçekleştirdiğimiz için bunu yazmamız gerekiyor. Multipart form data dedik ve form tag'imizi kapattık. Hemen bir tane input koyuyoruz. Input'umuz ne olacak? Dosya yüklediğimiz için file. Buna bir name verelim. Dosya olsun, hatta resim olsun. Resim yükleyeceğimiz için. Bir de tabi submit butonumuz lazım. Input type submit. Name bir de gönder olsun. Bir de value değeri verelim. Yükle. Şimdi bakalım formumuza. Localhost 82 test.php. Şu an formumuz çalışıyor. Hemen buraya ilk önce kaynak diyelim. Kaynak. Files. Şimdi iki parametre alıyor. Birinci parametreye burada biz file kısmında name, input'ta name kısmında ne yazdıysak onu yazıyoruz. Yani resim. Çünkü gelecek bilgi buradan gelecek. İkinci parametremiz ise hangi özelliğini alacağız bu dosyanın. İlk önce geçici ismini alalım. Yani temp name. Bunu echo ile ekrana yazdıralım. Hemen test PHP'ye tıkladık. Şu an hata vermesinin nedeni kaynak echo ile kaynağı yazdırdığım için herhangi bir veri olmadığından dolayı hata veriyor. Şimdi göz at dediğimizde herhangi bir resim alalım. Bir resim seçelim. Mesela bu.
Bunu yükle dediğimizde gördüğünüz gibi bize dosyanın geçici ismini verdi. Yani ph3ca2.tmp. Demek ki biz bu özellikle ne yapıyormuşuz? Dosyamızın geçici ismini buluyormuşuz. Hemen başka bir özelliğimize geçelim. Bu sefer de ismi, yani resim diyelim buna da. Files. Yine birinci parametreye hangi dosyadan, yani hangi input nesnesindeki name'den gelen bilgiyi alacaksak onu. İkinciye de bu sefer sadece name, gerçek ismini. Yani dosyanın gerçek ismi neyse onu alıyoruz. Hemen denedik. Yükle, yani daha doğrusu göz at. Bu sefer JPEG dosyamızı alalım. Dosyamızın ismi bu. Normalde yüklemek istediğimiz. Ne oldu? Olmadı. Tabii ki biz buraya resim yazmamız gerekiyor. Çünkü kaynağı yazdırdık. Tekrar F5 dediğimizde gördüğünüz gibi resmin gerçek ismini getirdi bu sefer. Sadece bir önceki gibi geçici bir isim vermedi. Hemen başka bir uzantı özelliğe geçelim. Ne olsun? Size, yani boyut olsun. Files, şuraya alt koymadık. Yine resim dedik. Bu sefer ne yapacağız? Size. Boyutunu öğrenmek için buraya boyutu alıp yazdıralım. Göz at. Hemen yükle dediğimizde gördüğünüz gibi bunun boyutu bu şu an byte cinsinde olduğu için boyutu bu kadar yüksek çıkar. Çünkü bunun normalde boyutu 1.44 MB'mış. Çevirdiğimizde byte megabyte'a. Başka hangi özelliğine bakabiliriz? Bir de tipi var. Nedir o? Türü olsun. Türü. Files, resim, type dediğimiz türü. Hemen bunu da yazdıralım. Ne türünmüş? Şu an yüklemeye çalıştığım resim benim ne? JPEG. Yükle dediğimde gördüğünüz gibi image JPEG, yani bunun bir image dosyası ve aynı zamanda JPEG uzantıya sahip olduğunu gösteriyor. Mesela PNG'yi yükleyeyim bu sefer. Yükle dediğimde bu sefer yine image ama bu sefer uzantının PNG olduğunu demeye çalışıyor. Bu şekilde ben dosyamın türünü bulabiliyorum. Biz buralardan yola çıkarak farklı işlemler de yapabiliyoruz. Mesela sadece dosyanın sadece uzantısını alabiliyoruz. Mesela uzantısıyla başlayalım. Buraya uzantı diyelim.
Files yine resim ve son olarak da buraya bunu yazmamıza gerek yok, pardon. Uzantıyı farklı bir yoldan alacağız. Daha önceki derslerimde strpos'tan bahsetmiştim. Strpos ile ben burada resmin gerçek isminden yola çıkarak ne yapıyordum? Bu noktayı bulana kadar, yani mesela işte resim nokta jpeg, o noktayı bulana kadar arayacak. Burası köşeli parantez değil, normal parantez olacak. Bu bana oranın numarasını verecek. Mesela şöyle olsun. Resim nokta jpeg. Kaçıncı karakterden başlıyordu? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani bana noktanın kaçıncı karakterde olduğunu, yani sayıda olduğunu söyleyecek dosyanın isminde. Ben bu şekilde noktadan sonraki değeri alacağım. Burada ne yapacağım? Sub str. Sub str ile ne yapıyordum? Dosyamın hangi dosyamda hangi değerde arıyorsam, mesela burada resmin değerini aldım. Bunun içinde hangi karakter 13. mesela yazdırıyorum. Şimdi şu şekilde uzantıyı alalım. Daha iyi anlayacaksınız. Göz at dedik. Mesela buna gelelim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani bana nokta jpeg yazacak buraya yazdırdığımda. Yükle dediğimde gördüğünüz gibi nokta jpeg. Ben noktayı istemiyorum. Sadece uzantıyı alacağım için şuraya <clears throat> bir basamak daha gitsin diyorum. Ve tekrar göz at. Aldığımda gördüğünüz gibi sadece JPEG aldım. Ben böylelikle her dosyanın uzantısını kontrol edebilirim. Biz bunu neden yapıyoruz? Mesela insanlar aynı dosya isimleriyle veri tabanında dosyalarını kaydedebilir. Bu da çakışmaya neden olabilir. Bir önceki dosyanın üzerine yazacağı için silebilir. Biz de bu yüzden tekrar yeni bir isim oluşturacağız. Yani yeni isim ad olsun. Burada yapacağımız şey öncelikle unique, yani benzersiz, ardından MD5, ardından bir de random olsun. Bir değer oluşturduk. Biz bu değerin 0 ile 35. arasındaki değerleri alacağız. Yani oluşturulan bu yeni değerin. O zaman ne yapacağız? Buraya geliyoruz. Unique'nin başına sub str diyoruz. Buraya virgül attık. 0 virgül 35 dedim. Ve şu an burada oluşan random bir MD5'e bir değer oluşturacak random'dan dolayı. Bu 40 karakterlik olacak ve aynı şekilde unique de içine girdiğinden dolayı daha da farklı bir değer olacak. 0 ile 35. arasındaki değerleri alacak. Yani ben burada benzersiz bir değer oluşturmuş oldum. Şimdi bunun üzerine ne ekleyeceğim?
Tabii ki uzantımı ekleyeceğim. Uzantımı da bir üst yerde bulmuştum. Nasıl yapıyoruz onu da? Birleştirme fonksiyonuyla. Şu şekilde noktayı birleştirdim. Nokta aynı şekilde R uzantı, yani uzantı. Şu an ne yapmış oldum? Şurası yeni bir isim. Sonra üzerine noktayı ekledim ve sonra uzantıyı ekledim. Ne oldu? İşte mesela resim nokta JPEG tarzında bir şey oldu. Yeni uzantıyı, yeni ismi yazalım. Göz at. Yükle. Gördüğünüz gibi benzersiz bir isim nokta JPEG. Bunların isterseniz hepsini tek tek isimlerini yazalım. Bakalım nasıl bir şeyler oluştu. Echo kaynak kaynak nokta br bir alt satıra insin. Şu şekilde bunu kopyalayalım. Şuraya bir alt satıra daha geçsin. Şimdi buraya ne gelecek? Resim. Buraya boyut gelsin. Buraya türü. Bir tane daha kopyalayalım şu şekilde. İki tane hatta. Uzantı. Şimdi bakalım, çalıştıralım. Yükle dedim de. Dosyanın kaynağı neresiymiş? Yani daha doğrusu geçici ismi bu. Resmin gerçek ismi neymiş? Bu. Boyutu buymuş. Türü image'miş. Uzantısını buldum. Ve yeni ismi artık bu. Ben bu şekilde dosyam üzerinde işlemler yapabilirim artık. Yani veri tabanını artık şu isimle kaydedip bu isimle geri çağırabilirim dosyamı. Bu dersimizde arkadaşlar anlattıklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde resmimizi localhost'umuza yüklemeyi göstereceğim. Yani artık yükleme işlemini gerçekleştireceğiz. Sadece bu bilgileri kullanarak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.